bin sekiz yüz elli altı Avustralyalı inşaat işçileri günde sekiz saat çalışma talebiyle bir yürüyüş gerçekleştirdi. İşçiler Melbourne Üniversitesi'nden parlamento evine yürüdü. İsteklerini haykırdı. Artık ücretli köle olmak istemiyorlardı. bin sekiz yüz seksen altı Amerikalı işçiler günlük sekiz saatlik çalışma talebiyle iş bıraktı. Chicago'da yapılan gösterilere yarım milyon işçi katıldı. Sonra dalga dalga başka kentlerin kıyılarına vurdu direniş. dört Mayıs'ta kanlı Haymarket olayı gerçekleşti. Polis direnişçi işçilere ateş açtı. dört işçi oracıkta öldü. Onlarcası yaralandı. bir Mayıs'ta başlayan direnişe kan bulaştırılmıştı. bin sekiz yüz seksen dokuz İkinci Enternasyonel'de Fransız bir işçi temsilcisinin önerisiyle bir Mayıs günü tüm dünyada işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak kutlanması kabul edildi. Mücadele günü bir Mayıs evrensel bir işçi günü olmuştu artık. bin sekiz yüz doksan İlk bir Mayıs kutlaması yapıldı. İşçiler kol kola girdiler, ölen sınıftaşlarını andılar. Mücadele azimlerini tazelediler. bin dokuz yüz altı İşçiler İzmir Basmane'deki Altın Park'ta bir Mayıs kutlaması için toplandı. bin dokuz yüz dokuz yılında toplantı Üsküp'teydi. bin dokuz yüz onda İstanbul'da ve ertesi yıl Selanik'te görüldü bir Mayıs bayrakları. Tütün, liman ve pamuk işçileri ayaktaydı. Sonraki birkaç yıl boyunca işgal altındaki İstanbul'da bir Mayıs işçi bayramları bağımsızlık mitinglerine dönüştü. bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Sosyalist, Sosyal Demokrat, Beynelmilel Amele İttihadı, Ermeni Hınçak, İşçi ve Çiftçi fırkaları ile İmalat-ı Harbiye fabrikalarına mensup bin beş yüze yakın işçi toplandı alanda. Yaşasın sosyalistler, kahrolsun burjuva hükümeti sloganlarına Enternasyonel ve bir Mayıs marşları eşlik etti. bin dokuz yüz yirmi üçte bir Mayıs İşçi Bayramı ilan edildi, yasallaştı. Ama ertesi yıl kitlesel bir Mayıs kutlamaları yasaklandı. bin dokuz yüz yirmi beşte Takriri Sükun yani huzurun sağlanması kanunu ile yasaklar kural haline getirildi. Ancak burjuvazi direnişten korkuyordu. bin dokuz yüz otuz beşte bir Mayıs'ın yerine Bahar ve Çiçek Bayramı adını verdikleri bir bayram uydurdular, tatil ilan ettiler. Direnmeyin, piknik yapın diyordu burjuvazi emekçilere.
Türkiye işçileri kardeşlerim, bir Mayıs bayramınız kutlu olsun. Bu bayram en büyük bayramlarımızdan biri.
Bu bayramı siz Türkiye'de bugün çok ağır şartlar içinde kutluyorsunuz.
Soğuk Savaş ve antikomünizmin yarattığı korku daha canlıydı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda işçi hareketi gerçek bir gelişme ve sıçrama yapmasına rağmen kitlesel bir Mayıs kutlamaları yapılmadı. Yasaklamalar bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar sürdü ve nihayet DİSK öncülüğünde ilk kez kitlesel olarak Taksim Meydanı'nda kutlandı. Tablo düzen için ürkütücüydü. Ertesi yıl bayrama yine kan bulaştırdılar. bin dokuz yüz yetmiş yedide bir Mayıs için çeşitli illerden İstanbul'a gelen yaklaşık beş yüz bin kişi Taksim Meydanı'nda buluşmuştu. DİSK Başkanı Kemal Türkler konuşmasını yaparken alanı ateşe tuttular. Taksim Meydanı kan gölüne dönmüştü. yirmi sekiz kişi ezilme ya da boğulma nedeniyle, beş kişi vurulma nedeniyle, bir kişi de panzer altında kalarak yaşamını yitirdi. Yaklaşık yüz otuz kişi yaralandı. Ölenlerin çoğu Kazancı Yokuşu'nun başında park edilmiş kamyon yüzünden sıkışarak yaşamını yitirmişti. Sonra on iki Eylül faşizmi geldi üstüne. Yasaklamaların, katliamların gölgesinde kutladı Emekçiler Bayramı'nı.
Eğer on iki Eylül harekatı yapılmasa ve onlar bu harekatı yapıp da muvaffak olsalardı, bu meydanın ismi ne olacaktı biliyor musunuz sevgili vatandaşlarım? Kızıl Meydan olacaktı. Bu meydanın tarihe mal olmuş adını bile değiştirmek için, bir Mayıs meydanı dedirtmek için az mı çaba sarf edildi?
Yani bir Mayıs bir mücadele günü olarak başladı, bir mücadele günü olarak devam ediyor.
Günlerin bugün
Bugün yine bir Mayıs, işçi sınıfının birlik, mücadele ve örgütlenme günü.
Ancak böyle gitmez,
Örgütlenerek, birleşerek mücadeleye devam. Kutlu olsun.
Böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı.
Biliyorum ve siz de benden iyi biliyorsunuz tabii, hayat pahalılığı, grev hakkınızın olmaması, sendika haklarınızın gayet dar bir halde bulunması, bütün bunlar Türkiye'de işçi sınıfının yaptığı savaşı, daha iyi günler görmek için yaptığı mücadeleyi zorlaştırıyor. Lakin savaşa devam etmek lazım. Ben şuna kaniyim ki Türkiye işçi sınıfı yalnız kendi sınıfi menfaatları için değil, fakat Türkiye halkının büyük kurtuluşu için, milli bağımsızlığı için de yapılan savaşta ön safta bulunmakta devam edecektir. Bir kere daha kardeşlerim, bir kere daha yoldaşlarım, bayramınız kutlu olsun.